Merhaba arkadaşlar, T Y T Türkçe e, hazırlığına devam ediyoruz. Sözcükte anlam konularına başlamıştık. Bugün ikinci dersimizdeyiz. Bugünkü dersimizde sözcükte anlam ilişkileri başlığı var. Burada eş anlamlı sözcükler, zıt anlamlı sözcükler, yakın anlamlı sözcükler, eş sesli sözcükler, nitel ve nicel anlamlı sözcükler, genel ve özel anlamlı sözcükler, somut ve soyut anlamlı sözcükler olmak üzere arkadaşlar yedi başlığımız var. Bu başlıklarımızı anlatmaya başlayalım. Birinci başlığımız değerli arkadaşlar, eş anlamlı veya anlamdaş sözcükler. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcükler. Şimdi normalde eş anlamlılık biliyorsunuz çoğunlukla Türkçe sözcüklerle dilimize yabancı dillerden girmiş olan sözcükler arasında gerçekleşir. Zaten bir dilde aynı kavram veya varlığı karşılayan birden fazla kelime olmaz arkadaşlar. Varsa mutlaka biri başka bir dilden gelmiştir deniyor. Bugün doktorun dedeme verdiği ilaçları alacağım cümlesiyle birazdan hekim odanıza gelecek, sizi muayene edecek cümlesinde doktor ve hekim kelimeleri eş anlamlı. Her ikisi de kaynak olarak farklı dillerden dilimize gelmiş kelimelerdir diyoruz. Burada arkadaşlar işte yürek, kalp, işaret, im, ek, ilave, elçi, sefir, yıl, sene, edebiyat, yazın, eleştiri, tenkit, öğrenci, talebe örneklerinde gördüğünüz gibi birçok bilinen eş anlamlı kelimemiz var arkadaşlar. Burada önemli bir nokta. Eş anlamlı bazı sözcükler kimi cümlelerde birbirinin yerine kullanılmayabilir. Yani kelimenin eş anlamlısı o kelimenin cümle içinde kazandığı anlamla ortaya çıkar değerli arkadaşlar. Ne kara talihim varmış benim, yüzüm gülmedi bir türlü derken şuradaki kara kelimesinin eş anlamlısı siyah değil, nedir? Kötü, uğursuz anlamında kullanılır arkadaşlar. Mesela siyah talih diye bir kullanım yok değil mi? Ama kara talih diye bir kullanım var sevgili arkadaşlar. Yine değerli arkadaşlar bununla bağlantılı olarak eş anlamlı sözcüklerin aynı cümlede kullanılması gereksiz sözcük kullanımı olacağından duruluğu bozar. Şimdi bazen arkadaşlarımız hocam duruluk ne demek diye soruyorlar arkadaşlar. Duruluk, açıklık, doğruluk değil mi? Özgünlük, özlülük gibi arkadaşlar kavramlar var. Onlardan bir tanesi duruluktur. Duruluk arkadaşlar cümlede gereksiz sözcük kullanmamak demektir. Cümlede gereksiz sözcük kullanımının en temel niteliklerinden bir tanesi, örneklerinden bir tanesi eş anlamlı sözcükleri aynı cümlede birlikte kullanmaktır arkadaşlar. Bu şair ölçü, uyak, vezin gibi unsurlara çok önem verir cümlesinde bakın burada ölçü ve vezin kelimeleri anlamdaş kelimelerdir. Bunların birlikte kullanılması duruluk ilkesine aykırıdır. Dolayısıyla gereksiz sözcük kullanımı yapılmıştır diyoruz sevgili arkadaşlar.
Zıt anlamlı kelimeler de anlamca birbirinin karşıtı olan, birbiriyle çelişen sözcüklerdir arkadaşlar. Karşıt veya zıt anlamlı sözcükler. Zıt anlamlı sözcükler genellikle nitelik veya nicelik bildiren sıfat veya zarf özelliğindeki sözcüklerdir sevgili arkadaşlar. O gün dar bir sokaktan geçip konağın önüne geldik. Piyanoyu en geniş odaya geçirelim cümlesinde dar ve geniş kelime anlamca zıt kelimelerdir diyoruz sevgili arkadaşlar. Yine zıt anlamlılıkla ilgili bakın üzülmek, sevinmek, ağlamak, gülmek, şişman, zayıf, büyük, küçük, uzun, kısa, iyimser, kötümser, eski, yeni, derin, sığ gibi ifadeler anlamca karşıttır diyoruz sevgili arkadaşlar. Bunlar karşıt anlamlı, zıt anlamlı kelimelerdir. Evet. Şimdi burada da arkadaşlar şöyle bir durum var. Bakın bunu unutmuyorsunuz. Türkçe'de başta fiiller olmak üzere çok sayıda sözcüğün zıt anlamlısı yoktur. Yani her kelimenin zıt anlamlısı, karşıt anlamlısı olacak diye bir kural yok sevgili arkadaşlar. Tamam. Bilmek, dönmek, turuncu, madde, kalem, sis gibi sözcükler bakın bunların karşıt anlamlısının olmadığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bir de burada bir sözcüğün olumsuz kullanımı onun karşıtı değildir arkadaşlar. Karşıtlık farklı, zıt anlamlılık farklı, olumluluk, olumsuzluk farklıdır. Bunu karıştırmayalım sevgili arkadaşlar. Açmak, açmamak olumsuzluk ilişkisi. Akıllı, akılsız olumsuzluk ilişkisi. Kuru, kuru değil olumsuzluk ilişkisiyle oluşturulmuş bir durum var. Bakın bu örneklerde. Kağıt, açmak, kapamak, akıllı, deli, kuru, yaş örneklerine baktığımız zaman arkadaşlar burada karşıt anlamlılık diyoruz. Ö S Y M sorularını geçeceğiz arkadaşlar. Yakın anlamlı sözcüklere bakalım. Anlamdaş gibi görüntü veren ama tamamen birbirinin yerine geçemeyen, yani aralarında ince bir anlam farkı bulunan sözcüklere yakın anlamlı sözcükler denir arkadaşlar. Yani burada eş anlamlılık yok, yakın anlamlılık var. Mesela böyle bir yalan haber yapmasını ondan beklemezdim cümlesiyle bize verdiği yanlış bilgiler yüzünden projeyi gerçekleştiremedik cümlelerinde yalan ve yanlış kelimeleri eş anlamlı değil, nedir arkadaşlar? Yakın anlamlıdır. Buradaki özellik ne arkadaşlar? Yakın anlamlılıkta yakın anlamlı kelimeler cümle içinde birbirinin yerine geçmez. Ama anlamca birbirinin yakınıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Efendim başka? Yakın anlamlılık genelde sözcüğün cümledeki kullanımıyla kendini gösterir. Bu sözcükler cümledeki kullanımına göre birbirinin yerine geçebilir arkadaşlar. Cümleye göre. Yağmur durdu, yarım saat sonra tekrar başladı, on dakika sonra tekrar kesildi. Burada mesela durdu ve kesildi kelimeleri birbirinin yerine geçebilen yakın anlam. Her zaman böyle olmayabilir ama. Efendim bakın, yaptığın iyilikleri niye sıralıyorsun? Ben de ben senin için yaptıklarımı sayıyor muyum? Burada mesela saymak ve sıralamak kelimeleri yakın anlamlı. Böyle bir iki saat Hatay'ı da görelim, önemli yerleri gezelim. İşte gezmek, görmek yakın anlamlı. Yırtılmış bazı kısımları iple dikilmiş, yanları patlamış ayakkabılarını bizden gizlemeye çalıştı. Yırtmak, patlamak. Bu cümledeki anlamıyla tabii yanları patlamak arkadaşlar burada yakın anlamlı kelimeler olarak değerlendirilebilir diyoruz. Evet, e, Kısım, akraba, eş, dost, basmak, çiğnemek, üşümek, donmak, küsmek, gücenmek, uğraşmak, didinmek yakın anlamlı, bilinen yaygın kelimelerdir diyoruz sevgili arkadaşlar. Eş sesli kelimelere gelelim gençler. Yazılış ve okunuşları aynı olduğu halde anlamları birbirinden farklı olan sözcüklere eş sesli, sesteş sözcükler denir. Eş sesli sözcükler arasında anlamsal olarak herhangi bir ilişki yoktur. Sadece ses benzerliği söz konusu. Bakın yazılışları ve okunuşları aynı olduğu halde anlamları farklı. Yani bunlar esasında apayrı kelimeler. Sadece yazılışları birbirine benziyor. Anlamları arasında yok arkadaşlar. Bugünkü kır gezisi iyi geldi. Adresi kır saçlı adama sordu. Sor cümlelerine baktığımız zaman arkadaşlar kır kelimelere bakın, birinde şehir dışındaki dağ, bayır anlamında, diğerinde beyazla az miktarda siyah karışımı renk anlamında kır kelimeleri arkadaşlar kullanmış. Bunlar nedir? Kullanılmış sesteş kelimelerdir. Bu kedi ne zamandır aç kim bilir? Pencereleri hemen aç da içeri havalansın. İçerisi havalansın. Buradaki aç olma durumuyla pencereyi açma. Bak, aralarında anlam olmayan ama yazılışları ve okunuşları aynı olan kelimelerdir. Dolayısıyla bunlar sesteş kelimeler olarak nitelendirilir diyoruz. Efendim bir pratik durum var. Ondan bahsedelim. Sesteş sözcüklerle yapılan sanata cinas denir arkadaşlar. Cinas denir. Ayrıca sesteş sözcükler Türk Dil Kurumu Türkçe Sözlük'te ayrı maddeler halinde parantez ayraç içinde Roman rakamıyla verilir. Mesela şöyle baktığımız zaman aç, yemek yemesi gereken tok karşıtı, açmak numara bakın, bir şeyi kapalı durumdan açık duruma getirmek. Bunlar yani farklı kelimeler olduğunu göstermek için ayrı ayrı madde başı yapılıyor sözlükte. Efendim, ben bugün kendimi iyi hissetmiyorum. Sağ yanağında küçük bir ben var cümlesinde, cümlelerinde ben kelimelere bakın arkadaşlar, anlamları verilmiş sesteş kelimeler. Gemiden küçük bir kara parçası görülüyordu. Küçük kızın kara gözleri hemen dikkat çekiyordu derken yine kara, toprak ve siyah anlamında. Bu otobüse bin ve hemen derse yetiş. Bu yıl bin kişi bu sınava başvurdu. Sayı ve taşıt anlamlarında kullanılmış sesteş kelimeler arkadaşlar. Genelde sesteşlik isim ve fiil arasında olur ama yani bin binmek gibi, yol yolmak gibi ama iki isim arasında da olabiliyor arkadaşlar. Böyle bir durum da var. Ancak bir uyarı yapalım. Bir sözcüğün yan, mecaz ve terim anlamları o sözcüğün sesteşi değildir. Çünkü onlar aynı kelimelerdir arkadaşlar. Mesela bu yoldan gidersek yolculuğumuz iki saat sürer cümlesindeki yol ile nasıl bir yol takip etmeliyiz ki kısa sürede bu hastalıktan kurtulalım cümlesindeki yol arasında gerçek anlam, mecaz anlam ilişkisi vardır. Bakın bunlar aslında aynı kelimelerdir. Cümle içinde farklı anlam dereceleri kazanmışlardır. Dolayısıyla bu ikisi arasında arkadaşlar sesteşlik değildir. Anlam e, Çok anlamlılık söz konusudur arkadaşlar. Tamam mı? Farklı anlamlara gelme durumu vardır. Yani burada iki farklı sözcük yoktur. Dolayısıyla sesteş sözcük de yoktur arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Efendim. Heh, şunlar da önemli. Kar, kar, hala, hala, dahi, dahi, yar, yar, adet, adet gibi düzeltme imi, düzeltme işareti fazlalığı bulunan sözcükler arasında sesteşlik yoktur. Yani bu kelimeler sesteş değildir arkadaşlar. Okunuşları aynı değil bir defa, değil mi? Söyleniş olarak birbirinden farklı olan bu sözcükler sesteş olarak değerlendirilmez sevgili arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Güzel. Peki dikkat diyoruz. Türkçe'de aynı anlamı taşıyan ama isim ve fiil olarak kullanılabilen sözcüklere kökteş sözcükler denir. Bu sözcükler yazılışları aynı olmasına rağmen aralarında anlamca bir ilgi bulunduğu için sesteş kabul edilmez. Şimdi mesela sesteşlik ve kökteşlik olayı arkadaşlar çok önemli. Demek ki bazı kelimeler Türkçe'de hem isim kökü hem fiil kökü olabiliyor. Kağıt bunların arasında bir anlam ilişkisi söz konusu olduğu için arkadaşlar bunlara biz kökteş diyoruz veya ortak kök diyoruz, tamam mı? Sesteş olması için ne olması lazım değerli arkadaşlar? Ee, kelimeler arasında anlam ilişkisi olmaması lazım. Bakınız bu sıva bir odaya bile yetmez. Buradaki sıva isim. İlk önce bu iki odayı sıva derken emir kipiyle çekimlenmiş fiil. Bak şurada sıva, şurada sıvamak. Aralarında anlam ilişkisi var. Biri isim, biri fiil. O zaman ne oluyor arkadaşlar böyle olunca? Bunlara kökteş kelime diyoruz veya ortak kök diyoruz. Aralarında anlam ilişkisi var bunların bakın. Sesteş kelimelerde anlam ilişkisi yok sevgili arkadaşlar. Boya, boyamak, savaş, savaşmak, eski, eskimek, güreş, güreşmek, damla, damlamak gibi örnekler de nedir arkadaşlar? Sesteş kelime değildir, kökteş kelimedir. Ortak köktür. Neden? Aralarında anlam ilişkisi olduğu için sevgili gençler. Peki anlaşıldı herhalde durum. Peki geçtik. Nitel ve nicel anlamlı sözcüklere gelelim değerli arkadaşlar. Varlıkların sayılabilen, ölçülebilen, azalıp çoğalabilen özelliklerini gösteren sözcüklere nicel anlamlı sözcükler denir. Bu sözcükler genellikle ne kadar sorusuna cevap verir arkadaşlar. Varlıkların ölçülemeyen, sayılamayan özelliklerini bildiren sözcüklere nitel anlamlı sözcükler denir. Bunlar da genellikle nasıl sorusuna cevap olur. Mesela onun yanında beş kişi daha vardı derken şuradaki beş sayılabilen bir durumdur arkadaşlar, niceldir. O ağır bavulu nasıl taşıdım buraya kadar? Ağır burada ölçülebilen bir durumdur, niceldir. Başvuru işlemleri uzun sürdü. Uzun kelimesi yine ölçülebilen bir durumdur. on dakika, on beş dakika, yirmi dakika, yarım saat, üç saat gibi niceldir. Fakat açık havada yürüyüş yapmayı seviyorum, niteldir. Masanın üzerinde kırık bir vazo vardı, niteldir. Biraz daha tedbirli davransak bu hastalıktan korunabiliriz. Örneğinde yine tedbirli kelimesi niteldir. Çünkü burada sayılamayan, ölçülemeyen özellikler söz konusudur diyoruz sevgili arkadaşlar.
Peki. Uyarı. Bir sözcük kullanıldığı cümleye göre nicel veya nitel anlam kazanabilir. Bakın bu dar düşünceler bizi ileriye taşıyamaz cümlesindeki dar kelimesi bu cümledeki anlamıyla niteldir. Bu elbise sende biraz dar duruyor cümlesindeki dar kelimesi bu cümledeki anlamıyla niceldir. Buraya yakın bir postane var mı cümlesinde arkadaşlar e, burada bir yanlışlık yapılmış. Tam tersi olacak. Şöyle yapalım. Buraya yakın bir postane var mı cümlesinde yakınlık ölçülebilir bir yakınlıktır. Dolayısıyla nicel anlamlıdır. Onu kendime daha yakın hissediyorumdaki yakın ölçülebilir bir şey değildir. Dolayısıyla nitel anlamlıdır diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir baskı hatasını düzeltmiş olalım. Renklerle ilgili bakın dikkat diyelim. Renkler bir varlığın şeklini gösterdiğinden ölçülemez, sayılamaz. Bunun için renk bildiren sözcükler nitelik olarak kabul edilir. Yani yeşil ağaçlar, kırmızı elma, masmavi denizdeki yeşil, kırmızı, masmavi nitel anlamlı kelimeler olarak değerlendirilir arkadaşlar. Tamam mı? Genel ve özel anlamlı sözcüklere bakalım arkadaşlar. Ortak nitelikleri olan varlık ve kavramları toplu bir şekilde karşılayan, anlam içeriği geniş olan sözcüklere genel anlamlı sözcükler deniyor. Tek bir varlığı veya kavramı karşılayan, onu çeşitli özellikleriyle belirten sözcüklere özel anlamlı sözcükler deniyor. Bir kelime kapsamı daraldıkça özel anlamlı, kapsamı genişledikçe genel anlamlı olur. Mesela bakın burada arkadaşlar sanattan yukarıdan başlayıp aşağı doğru gidersek sanat, edebiyat, şiir, pastoral şiir, idil. Genelden özele doğru bir sıralama yapmış oluruz. Ama aşağıdan yukarı doğru gidersek arkadaşlar idil, pastoral şiir, şiir, edebiyat, sanat özelden genele doğru bir sıralama yapılmış olur. Bakınız kıta, ülke, bölge, kent, mahalle, sokak genelden özele doğru bir gidiş var. Ders, Türkçe paragraf, cümle, kelime, harf genelden özele doğru bir gidiş var. Resim, plastik sanatlar, güzel sanatlar, sanat dediğimiz zaman da özelden genele doğru bir gidiş var diyoruz sevgili arkadaşlar. Pekala, uyarımızı yapalım. Kimi zaman aynı sözcük farklı cümlelerde özel ya da genel anlamlı olabilir. Yani bağlam önemli arkadaşlar. Kelimelerin anlamsal değerleriyle ilgili değerlendirme yaparken derecelerle ilgili ne yapacağız? Bağlama bakacağız. Yani cümle içinde hangi anlamda kullanılmış, hangi bağlamda kullanılmış değil mi? Buna bakmamız lazım sevgili arkadaşlar. Şiir duyguların estetiğe bürünmüş şeklidir dediğimiz zaman şiir burada genel anlamlıdır. Çünkü bütün şiirler. Bu şiir garip anlayışını yansıtan bir tarzda yazılmıştır dediğimiz zaman bir tek şiirden bahsediliyor. Bu da arkadaşlar ne oldu burada? Özel anlamlı olmuş oldu sevgili arkadaşlar.
Somut ve soyut anlamlı sözcükler arkadaşlar. Herhalde günün son başlığı bakalım. Burası çok önemli ama duyu organlarından herhangi biriyle, bak herhangi biriyle algılanabilen varlıkları karşılayan sözcüklere somut anlamlı sözcükler denir. Deniz, taş, hava, ses, soğuk, ekşi gibi arkadaşlar. Tamam mı? Yani burada duyu organlarının tamamıyla algılanmasına gerek yok. Bir tanesiyle algılayabiliyorsak arkadaşlar somut sayılıyor. Duyu organlarından herhangi biriyle algılanamayan fakat akıl ve duyularla var oldukları kabul edilen varlık ve kavramları karşılayan sözcüklere de soyut anlamlı sözcük denir arkadaşlar. Akıl, rüya, melek, sevgi, üzüntü, güven, hayal gibi. Hocam rüyayı görüyoruz ya falan, görmüyorsun aslında değil mi? Yani meleği gör, görüyor mu? Görmüyoruz. Sevgiyi görmüyoruz. Dolayısıyla bunlar da arkadaşlar nedir? Soyut kelimelerdir diyoruz. Değerli arkadaşlar, bir sözcük gerçek anlamıyla somut anlamlı iken başka bir cümlede yeni anlamıyla kullanıldığında soyut anlama gelebilir. Bakın çok önemli bir ayrıntı. Tekrar okuyorum burayı sevgili arkadaşlar. Bir sözcük gerçek anlamıyla somut anlamlı iken başka bir cümlede yeni anlamıyla kullanıldığında soyut anlama gelebilir. Bu yüzden sözcükleri somut ya da soyut anlamlı olmaları yönünden değerlendirirken cümle içinde kazandığı anlamlarına dikkat etmek gerekir sevgili arkadaşlar. İnce ince doğradığı sarımsakları iyice ezdi cümlesinde burada ezmek somut anlamlıdır. Müdür bey bakışlarıyla işi yetiştirmeyen, yetiştiremeyenleri eziyordu cümlesindeki ezmek burada soyut anlamlıdır. Mecaz anlam kazanmış. Esas itibariyle kelime mecaz anlam kazanmışsa arkadaşlar çoğu zaman, yani her zaman değil ama çoğu zaman soyut bir anlamda kazanmıştır demektir arkadaşlar. Ama her zaman değil tabii. Peki soyutlaştırma önemli bir başlık. Efendim buna somutlama diyen de oluyor. Kaynaklar farklı farklı nitelikler yapıyor. Biz elimizdeki kaynağa göre arkadaşlar değerlendirelim. Somut anlam ifade eden bir sözcüğün soyut bir kavram veya durumu ifade etmek için kullanılmasına soyutlaştırma denir. Sabır birçok başarının anahtarı olmuştur. Anahtar sözcüğü kilidi açıp kapamak için kullanılan araç anlamından sıyrılarak burada vasıta, araç, vesile anlamı kazanarak soyutlaşmıştır. Tersinden bakalım. Tersinden bakalım. Vasıta, araç, vesile kelimeleri anahtar kelimesiyle somutlaştırılmıştır da diyebiliriz arkadaşlar, değil mi? Yani bize soru nasıl soruluyor ona dikkat edeceğiz arkadaşlar. Hani somut anlamlı bir kelime soyut anlam kazanmıştır ise soyutlaştırma var diyeceğiz. Ama hangisinde somutlaştırma vardır diye sorulursa mesela doğrudan kitap almış mı bakayım şöyle efendim. Ha, var efendim, oraya da geliriz biraz sonra arkadaşlar. Ona göre değerlendireceğiz yani. Pekala. Bakın değerli arkadaşlar.
Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerde soyutlaştırma söz konusu. Birçok medeniyetin izlerini bu kalıntılarda görebiliyoruz. Beni kendisinden uzaklaştıran davranışlara yok değildi. Bu olaya onun penceresinden bakabilirsek daha adaletli davranmış oluruz. Burada bu örneklerde iz, uzak ve pencere kelimeleri arkadaşlar soyut anlam kazanmıştır. Onun için kaynağımıza göre soyutlaştırma diye isimler. Tamam mı cümlede? Pekala. Somutlaştırmaya bakalım arkadaşlar. Soyut anlamlı sözcüklerin somut bir kavramı veya durumu ifade etmek için kullanmasına da somutlaştırma denir. Bakın, sınıfın en mutluları öğretmenimizden bu konuda iltifat alanlardı derken mutluları kelimesi arkadaşlar saadetli, bahtiyar, mesut anlamındayken burada öğrenciler, kişiler anlamı kazanmıştır. Bakınız, Sevinç bu yıl liseden mezun oluyor dediğimiz zaman Sevinç kelimesi insan ismi olmuş, somutlaştırılmış. Ne yazık ki kötüler iyi insanları hep kullanır derken kötüler de burada arkadaşlar ne olmuş? Somutlaştırılmıştır diyoruz sevgili arkadaşlar. Ek bilgiyi okuyalım. Soyut kavramların çeşitli durum, davranış ve duyguların somut sözlerle ifade, somut sözlerle dile getirilmesine de somutlaştırma kavramıyla karşılanmaktadır. Bakın benim az önce söylediğim arkadaşlar, dikkat ediyoruz. Bir daha okuyorum burayı. Bir daha okuyorum. Soyut kavramların çeşitli durum, davranış ve duyguların somut sözlerle dile getirilmesi de somutlaştırma kavramıyla karşılanmaktadır. Bu somutlaştırmalar veya somutlamalar cümle düzeyinde bir anlam olayıdır. Bu tür somutlaştırmalar genellikle benzetme, istiare, kişileştirme yoluyla yapılır. Kader hiç yüzüme gülmedi ki benim derken kader soyut anlamlıdır arkadaşlar. Ama yüzü, yüze gülme ifadesi nedir? İle somutlaştırılmıştır. Yine bugün ada annesini kaybetmiş bir çocuk çaresizliğinde adeta derken çaresizlik efendim bakın bunu somutlaştırılmış adıyla. Onun sözlerini aklıma yazdım derken istiare yoluyla yazmakla somutlaştırılmış değil mi? Hani burada nedir? Unutmayacağım, ezberledim anlamında. Sarhoş martılar gökyüzünde amaçsızca çıkan kanat çırpıyordu cümlesinde de kişileştirme yoluyla somutlaştırma yapılmıştır diyoruz arkadaşlar. Ben tekrar ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Bize bu somutlaştırma, soyutlaştırma olayı nasıl soruluyorsa ona göre değerlendirme yapmamız, ona göre cevap vermemiz gerekir değerli arkadaşlar. Mesela şöyle deniyorsa, aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime, altı çizili kelime e, somut anlamlı iken cümlede soyut anlam kazanmıştır diye sorulabilir arkadaşlar bu. Veyahut da hangisinde somutlama vardır diye sorulabilir. O da soyut durumların somut anlamlı sözcüklerle ifade edilmesidir. Özellikle arkadaşlar, özellikle hatırlayın efendim, deyimler, deyimler ve atasözleri somutlaştırma olayının nesi arkadaşlar? Efendim e, somut örnekleridir diyoruz. Evet, bugünkü dersimiz Bu kadar sevgili arkadaşlar. Sözcükte anlam olaylarıyla ilgili konumuzu inşallah öbür dersimizde anlatacağız arkadaşlar. İkinci dersimizin sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum. Mutluluklar, başarılar, sağlıklı günler.